iki bin on dört iki bin on beş futbol sezonunda Süper Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta P T T birinci Lig hedefi doğrultusunda mücadele edecek olan Bordo Beyazı temsilcimiz İnegölspor transferlerine bir yenisini daha ekledi. Temsilcimiz İnegölspor geçtiğimiz yıl Kartalspor'da oynayan ve daha önce U yirmi milli takım formasını giyen yirmi altı yaşındaki Yasin Görkem Aslan'ı kadrosuna dahil etti. Önceki gün kulüp tesislerinde yöneticileriyle bir araya gelen Yasin Görkem Aslan, kendisini iki yıllığına bordo beyazı renklere bağlayan imzayı attı. İmzaların atılmasının ardından yönetim kurulu üyesi Sinan Kılınç bir açıklama yaptı.
İkinci Lig ekiplerinden Kartalspor'dan Yasin Görkem Arslan'ı transfer etmiş bulunmaktayız. Kendisi sol bek ve sol açık oynamaktadır. İki yıllık sözleşme imzalanmıştır. Kendisi ve İnegölspor camiasına hayırlı uğurlu olsun.
Yasin Görkem Aslan ise transferden dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
İnegölspor'a gelmiş olduğum için gerçekten çok mutluyum. Ee, bu transferde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, bu sene grup zorlu gözüküyor. Ama biz bu zorlu gruptan e, birinci olarak çıkmak istiyoruz. Transferlere zaten bu yönde. P T T birinci Lig'e yükselmek istiyoruz. İnşallah bunu başaracağız. Burada çok güzel bir ortam var. Hocayı da zaten daha önce de beraber çalıştık. İnşallah bu sene hedefimiz yani birinci Lig'e yükselmek. İnşallah bunu başaracağız.